Vakaların yükseldiği ülkelerden biri de Kazakistan sevgili seyirciler. Son hafta üç kat arttı vaka sayısı ülkede. Hem bu gelişmenin detaylarını hem de Kazakistan gündeminde öne çıkan diğer başlıkları alacağız. Nursultan muhabirimiz Caner Salıbay'dan.
Teşekkürler Coşkun Özen. Kazakistan Başbakan Yardımcısı Dışişleri Bakanı Muhtar Tleuberdi, Türkiye Cumhuriyeti Nursultan Büyükelçisi Ufuk Ekici'yi kabul etti. Görüşme sırasında iki ülke arasındaki işbirliği konusu masaya yatırıldı. Aynı zamanda siyasi, ticari, ekonomi ve insani bağların güçlendirilmesine yönelik çalışmalar da değerlendirildi. Aynı zamanda stratejik ortaklığın kapsamlı bir şekilde gelişmesini etkileyen Cumhurbaşkanlarının görüşmeleri sonrası varılan anlaşmalar ve imzalanan bir sürü projelerin uygulanması konusu da söz konusu görüşmede tartışıldı. Öte yandan Kazakistan Ulusal Güvenlik Komitesi, komitenin eski başkanı Karim Masimov'un tutuklanmasının altı Ağustos'a kadar uzatıldığını açıkladı. Hatırlatalım, Kazakistan'da Ocak olayları sonrası yapılan protestolar sonrası Kazakistan Devlet Başkanı Kasım Jomart Tokayev Karim Masimov'u görevinden almıştı. Masimov ve onun yardımcıları vatana ihanet şüphesiyle gözaltına alındı ve iki bin on altı yılında bu göreve gelen Karim Masimov Ulusal Güvenlik Komitesi Başkanlığı görevinden Ocak olayları sonrası alındı ve çalışmalar durduruldu. Masimov'un soruşturulmasına ilişkin detaylar da ifşa edilmeyeceği belirtildi. Aynı zamanda sizin de dediğiniz gibi Kazakistan'da vaka sayılarında artış kaydediliyor. Koronavirüsü önleme Bakanlar Arası Komisyon toplantısı yapıldı ve Kazakistan Başbakan Yardımcısı Yeralı Tugjanov bölgelerdeki salgın durumunu Covid hastanelerinde bulunan hasta sayısına göre belirleneceği açıklandı. Aynı zamanda Kazakistan başkenti Nursultan'da şu anda sarı bölge kategorisine yaklaştığını kaydetti ve bu e, kapsamda salgın tedbirlerinin katı bir şekilde uyulması gerektiğini ve sağlık kuruluşlarının çalışmalarını da e, hızlandırması gerektiğine dikkat çekti. Son yirmi dört saatte Kazakistan'da bin dokuz yüz yeni, yeni bin dokuz yüz yirmi dört vaka tespit edildi diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Caner Salıbay'a teşekkürler. Kazakistan'dan Özbekistan'a geçelim.